Merhaba arkadaşlar, böyle bir desteğiyle oynuyorum. Ama dest böyle bir deste yaptım kendime. Artı bir yarasalar da oğlum. Keşke bizde, ama zaten var ki. Dur, elektro gerek yok ki. Lan bu niye fulluyor canını ya? Lan nasıl gidemiyorsun ortaya? Lan nasıl gidemiyorsun ortaya? Nasıl gidemiyorsun? Ya. Töle töle. Dol artık. Dol artık istersen. iki saat bekletme. iki saat bekletme dolsun diye. iki saat bekletme. Zarara girdik şimdi. Tabii şimdi en, en çok zarara biz girmedik mi burada? Adam mı girdi burada zarara? İşte böyle oyun olunca, böyle oyun olunca kim yenecek acaba? Bu, bu elektro büyücü de sadece ağır destelerde kullanılır. Baksana ya. Şimdi trolleyesim yok. Neyse şu an. Lan vursaydın ama ne olacaktı? Hani böyle ne olacaktı vursan? Onu anlamıyorum, vursan. Ölecek miydin? Hani vursan. Vursan ölecek miydin? Bir kere vursan gitti hadi. Gayet. Gayet iyi. Artı mini Pekka. Şu an bir kule aldım savunmayı. Bu bin yedi yüz şeyle savunma yapamayacağım. O yüzden ben direkt şey yapmak istiyorum. Artı bir iskelet ordusu attım içe. Şöyle aslında bir oklar. Şöyle şey için bir mini Pekka. Kule, kuleyle ilgi, ben tamamen kuleyle ilgileniyorum da. Lan oğlum dur lan. Yenilmeyelim sonra. Rezil oluruz. Rezil rezil. Dur dur, bu adam buradan da gelecek. Buradan da sağlam gelecek. O yüzden böyle bir okçular. İkinci taşı almadan bırakmam. İkinci taşı almadan bırakmam. Koşun. Şöyle bir tahmin. Ya tahmin falan boşa gitti hep. Tamam. Bol şans falan e, öyle demeyeceğim. Çünkü ben yenilince hep nasıl yapıyor? Lan ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu şu an? Ne oldu yine? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar şu an tomruk açtım. Yani bilmiyorum. Artık arda arda böyle güzel şeyler gelince yani bilmiyorum. Arda arda güzel şeyler geliyor ya gerçekten. Bakın abi tomruğu açtım ya. Başka ben şu an ne isteyeyim ya? Baksana nasıl şeylerimiz var. Hangi arenadayız? Ben ilk böyle ya ilk burada başladım ya. Şurada başladım ya. Neyse emek var emek. Emek var. Var. Şu an tomruğu kullanmak istiyorum. Ama neyin yerine? Tomruk artı oklar çok kötü olur. O yüzden direkt tomruk alıyorum. Şöyle yapmam gerekecek. Ve şöyle. Tamam. Giriyorum direkt maça. Bir e, şey anlatacağım arkadaşlar. Dün bir maça girdim, tamam mı? Bir ma- birinci maçı kazandım. İkinci maça gireyim diyorum. Oğlum nasıl internet gitti? Gerçekten nasıl internet gitti? Bayağı şeydi ya. Gerçekten internet gittiği zaman öyle aşırı sinirleniyorum ki yani. Bir de tam böyle oyunun en heyecanlı yerinde tam böyle kazanacaksın. Adamın ama destesini öğrenmem lazım. İskelet ordusu falan varsa direkt tomruğu yapıştırıyorum buradan. Neyse. İyi bir şey, şey iyi bir savunma yapmadı. Bunu vurdurmasaydık mükemmellik ama niye vurdurmasın? Oyunun, oyunun şeyi bu. Bug mı olmuş artık oyunda bilmiyorum. Dün o bak internet var ama oyunda yok internet. Tamam, gayet iyi. Vurursun koçbaşı hadi. Ya ama sen nesin be kardeşim? Şöyle bir yıldırım atacağım. Oo, gayet iyi oldu. Bu gayet iyi oldu. Bunu vurdurmasaydık.
Böyle bakın. Arkadaşlar şu an çok büyük sıkıntıdayım gerçekten. Her an böyle yenilebilirim. Yenilmemeye de çalışıyorum da. Abi yenileceğiz galiba ya. Gerçekten yenilirsek ağlarım. <laughs> O kadar değil de. Şu an ne varsa elimde basmaya çalışıyorum. Uzatmaya girdik. Şöyle buradan bir tahmin. Yani kolaydı. Vurun. Tamam. İşte böyle. Toksikim, tamam, kabulleniyorum. Toksikim. Arkadaşlar elektrik Bert diye biri geldi. Hadi bol şans diyorum. Bu sefer yenersem ya da yenilirsem toksiklemeyeceğim. Tamam, güzel karşıladı. Şöyle bir şey emojisi yok mu diyecektim. Hemen bir tomruk. Artı elektro büyücü. Çünkü bunları spamlamamın sebebi, sebebi bunlar ondan sonra arkadaşlar şey yapabiliyor ya. Yenebiliyor ondan sonra. Bunlar sonra sinirleniyorum. Vur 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 vur. Dur lan, ne atacağım lan, dur lan. Lan. Oh, bayağı iyi iksir harcattık adama. Bayağı iyi iksir harcattık. Bayağı iyi. Bayağı iyi oldu. İksirimiz. İksirimiz şu an full değil. Beklemeyeceğim de iksir. Lan bu adamda da var ya. Şunu şeyini dikkatini çekmeye çalışmayacağım. Bu zaten iki üç tane vurur. iki üç tane dedim, bir tane vurdu ya. Hak etmedin. Şu an sırf deste dönsün diye buradan okçular atıyorum. Artı elektro büyücü. Vur vur vur. Vur kardeşim vur. Vur. Adamda iskeletler tarzı bir şey yoksa maç bizimdir. Umarım yoktur. En sevmediğim ikinci, üçüncü karttır iskeletler. Niye ama hiç sevmiyorum ya. Nedenini bilmiyorum. O zaman bir arasalar. Tomruk atım atmayacağım. Ee, dur okçular atarım o zaman ya. Okçular vurun. Vurun vurun vurun. Tamam, canını yedik oradan. Hadi hadi iskelet ordusu dönmüş ol ya. Dönmüş ol ya. Böyle bir o iskelet ordusu döndü. İskelet ordusu döndüyse. İskelet ordusu döndüyse bu, bu arada şey bizim artık artık maç bizim. Sal da sal da yenelim artık seni. Uzattın, bayağı uzattın. Bayağı uzattın. Çok uzattın. Ya çok uzattın ya. Çok uzattın ama. Vurdurtmayın. Tamam neyse, bir iki tane vurdu. O yüzden direkt saldırmaya geçebiliriz buradan.
Tam iskeletler şimdi atacağım. Vaktinde attım. Vurun, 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 vurun. Yok, bayağı iyi oldu bu. Dur şu an bayağı çok, bayağı savunmamıza ihtiyacı var. Bayağı bayağı bayağı. İyi oyundu diyorum adamı, tebrik ediyorum. İyi oyundu diyorum bir kez daha. İyi oyundu de. Tamam, bravo falan yok, tamam bravo. Niye şimdi diyorsun lan? Oğlum şu an diğer telefonu elledim. Oğlum ateş lan ateş. Oo, çok sıcak. Aşırı derecede sıcak ya. Oo. Alev alıyor, alev alev alev. Giriyor. Of. Giriyorum. on dakika olmuş ya. Hayır dur. <gasps> Elim çarptı. Dur bol şans diyeceğim. Elim çarptı. Adam galiba başka yok ya. Ben bir kere ilk maçımda bana ne denk geldi diyebilirsin. Artı bir elektro büyücü. Neyse tamam, bayağı canlı yedik şu ara, bu, bu arada. Bayağı canlı yedik ama vuramadık. Şu an bir atağa çıkabilirim aslında ama adamın ilk önce destesini öğrenmem lazım. Şey öğrenmek için sırf şey atacağım. Adamda iskelet tarzı bir şey yok. Tamam, güzel. Ama şunu bir temizleyelim biz şuradan. Titapa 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 titapa. Şunu da temizleyin. Temizlersiniz zaten, biliyorum. Onu zaten şey yapmanıza bile... Larry hadi. Ya. Tam koçbaşı atacağım artık, savunamazsın artık. Mini Pekka'la savunabilirsin. Koç. Ama niye böyle yapıyorsun be? Ama neyse, hasar verdik mi verdik. Hasar verdik mi verdik. Artı bir okçular. Dur şunu atacağım hadi. Dolun be, dolun be. Dolmaz ki. Niye dolsun ya? Niye dolsun? Vurun vurun. Hasar yedik ya, ne yapalım. Hadi hadi. Ama ben boş harcadım. Tamam ağlama. Ağlama.
Ah. Oğlum bu ağlıyor da sağlam bir hata çıkarsa adam şey atabilir, dur. Tahmin. Ya vurun be. Oo bak, gayet böyle aa, aa, mükemmel bir taktik bu. Yaparsın ya. İşine gelirse yaparsın da. Burasını iyi şey yapmamız lazım. Oha amına. Dur lan. İksirimiz var. Artı bir tomruk. Şu arkadaki şeyi, baş belasını bir temizleyelim. Oğlum bu neler attı böyle lan? Savunursak bu iş bitti bu arada, söyleyeyim. Savunursak bu iş bitti de savunamayacağız. Savunamayacağız. Savun. Savunamadık. Neyse. Tamam, ben buradan geliyorum. Sakin. Buradan geliyorum. Tam da sen şu an hiçbir şey yaptığını sanma gerçekten. Hiçbir şey yapamadım burada. Hadi vurun. Vurun be. Lan vurun. Lan vurun. Adam bu arada maçı salmasını bekliyorum hala burada. Tamam. İyi oyundu diyeceğim artık. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Yani olduğundan uzun yaptım artık video. Olduğundan uzun yapmaya çalıştım. Çünkü artık ne diyeyim, böyle sık video gelecek artık. Bayağı sık video gelecek. Neyse arkadaşlar, destemiz böyle bir deste yapmıştık. Ama bunu söz vermiştim oynayacağım. Oynamayacağım arkadaşlar, size kalmış. Hadi. Bay bay.